Mehmet Emin Bey, belediye seçimlerine katılacak mısınız?
Evet, bu yöndeki kararımızı açıkladık.
seksen bir ilde tüm her yerde adaylarınız olacak mı?
Yani teşkilatımıza şunu dedik. Biz sizden her belediyede aday göstermenizi bekliyoruz. Ancak yerelde size bir işbirliği teklifi gelirse bunu doğrudan reddetmeyin. Düşünün, tartışın. Makul bulursanız genel merkeze bu teklifi getirin dedik. Dolayısıyla her yerde aday göstermek esastır. Ancak birçok yerde işbirliği yapmanın önünde bir engel yoktur.
Peki C H P ile bir ittifak yapma ihtimali var mı? Hani malum genel başkanı değişti. Ee, en son Kemal
Yani bir Özgür Bey'i ve bu süreci görmemiz lazım ama kabul edelim ki on dört Mayıs gecesinden bugüne kadar bu ittifak modeli ve bu ittifaka dahil olan partiler hakkında hiçbir hak, hatır, hukuk tanımayan çok sert eleştiriler yapıldı ve C H P kurumsalı da buna bir cevap vermekte ya gecikti ya hiç cevap vermedi. Oysa örneğin biz son bir saat zorla ikna edilmiş bir partiydik. Bu kadar bize saldırdılar. Bizim için büyük bir fedakarlıktı. Sonuç üretip üretmemesi başka bir tartışma konusudur. Yani şunu diyebilirlerdi. Biz DEVA Partisi'nin bu işe katkısını yirmi milletvekili öngörerek on beş vekil verdik. beşi de bize faydası olur dedik. E, ilave beşi yani. Hani C H P'nin de kazanacağı bir projeksiyon. Ancak biz e, istediğimiz kadar DEVA seçmenini ikna edemedik. Bunu tartışabiliriz. Ben size bir soru sorayım. Mehmet Ali Çelebi ve Hulki Cevizoğlu'nun Atatürkçülüğünden, Cumhuriyetçiliğinden bir e, endişemiz var mı? Yok.
Bir fikrim yok açıkçası onların Atatürkçülüğünü.
Adamlar AK Parti'den aday oldular.
Evet.
Şimdi demek ki bu çizgide birçok insan belli kaygılarla, belli yanılsamalarla Kemal Bey yerine Tayyip Erdoğan'a da oy verdi. Aday olabiliyorsa oy da vermiştir. Başkaları için söylüyorum. Sinan Oğan'a oy verenler Cumhur İttifakı'ndan mıydı? Tamamı İYİ Parti, C H P seçmeniydi. Çoğunlukla da İYİ Parti'ydi. Efendim Zafer Partisi'ne, Memleket Partisi'ne, Türkiye İşçi Partisi'ne oy verenler kimdi? AK Partililer miydi? Devalılar mıydı? Çoğunluğu C H P'li, İYİ Partiliydi. Bunları tartışabiliriz. Buradan da siyasi sonuçlar çıkartır, geleceğe önümüze bakarız. Ama ne yaptılar? İşbirliği fikrinin kendisini iğdiş ettiler ve buraya katılan herkese fütursuzca saldırdılar. Şahsen bugün bana bir teklif gelse daha önce üç düşünüp evet demişken bugün on düşünüp hayır diyebilirim parti içerisinde görüşümü bildirdiğimde. Çok üzücü, çok rahatsız edici bir süreç yaşadık Bahar Hanım, tahmin ettiğiniz gibi değil yani.
C H P içerisinden mi bahsediyorsunuz yoksa, hani, Kemal Bey ve ekibinden bahsediyorsunuz? Hani, bize demediklerini bırakmadılar.
Biz Kemal Bey ve ekibinden aktif bir olumsuz cümle duymadık. Ama C H P içinde ve C H P medyasında bu sınırsız ve fütursuz bir şekilde yapıldığında akıl ve vicdan sahibi birinin de durun ya yanlış yapıyorsunuz dediğini de görmedik.
Hımm. Hımm.
Yani diyen varsa unuttuysam siz hatırlatın lütfen.
on beş milletvekili meselesi biraz seçmeni sorgulatıyor ister istemez herhâlde. Onu mu kastediyorsunuz?
Yani seçmene itirazım yok. Seçmen veli nimetimizdir. Bize ne diyecekse der. Biz de oradan ders ve çıkarımda bulunuruz. Benim dediğim medya yüzleri, benim dediğim bir kısım siyasetçiler içindir bu değerlendirme.
Hımm.
Ha buna rağmen kapıları kapatmıyoruz. Siyaset konuşabilme, müzakere edebilme, sonuç alabilme sanatıdır. Ama takdir edersiniz ki biz bu konuda aktif bir öneri geliştiremeyiz.
Hımm.
Eğer C H P ya da başka bir parti herhangi bir lokasyonda böyle bir işbirliğini gerekli görüyor ve bize teklif ediyorsa değerlendirme yaparız. O kadar.
Peki DEVA'nın toplumdaki karşılığı konusunda, eee, fikriniz nedir şu anda? Yani mesela yarın seçim olsa DEVA Partisi kendi logosuyla tek başına girse yüzde kaç alır mesela?
Yani elimizde bir anket yok. Ee, en son seçimden önceki anketler üç üç buçuk puan gösteriyordu. Ee, bu dönemde de tek listeyi eleştiren birçok arkadaş DEVA Partisi kendi logosuyla girmiş olsaydı beş altı puan alabilirdi dedi. Ama bunlar hepsi geçmişe dair varsayımlar. Bugünden ileriye doğru ne olacağını beş ay sonra göreceğiz. Elimizde e, bu size sizinle paylaşabileceğim e, e, yapılmış bir çalışmaya ait veri yok.
Anladım, peki. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Sağ olun görüşleriniz
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
E, izleyici yorumlarında Beyoğlu İlçe Teşkilatımızın sık sık yorumları paylaştı.
Evet, evet.
E, Vizontele'de e, meşhur bir repliktir.
Evet, evet.
Zeki Müren de bizi görecek mi? Şimdi izleyicilerimiz arasında DEVA Partisi adına yazılan mesajları burada takip edebildiğimiz kadarıyla okuduk. Başta Beyoğlu olmak üzere diye bütün arkadaşları saygıyla selamlıyorum. İyi çalışmalar diliyorum onlara.
Peki, sağ olun, hoşça kalın. İyi akşamlar. Biz devam edeceğiz biraz daha.